Merhaba, ben Doktor Fatma Dilek Erten. Sizlere zirkonyum kaplamaları hakkında detaylı bir bilgi vereceğim. Zirkonyum diş kaplamaları son derece dayanıklı ve estetik bir seçenektir. Işık geçirgenliği sayesinde doğal diş yapısına en yakın görünümü sunar. Metal destekli kaplamalara göre çok daha biyo uyumlu olduğu için diş eti sağlığını korur ve zamanla diş etinde renk değişimi yapmaz. Ayrıca diş sıkma ve güçlü çiğneme baskılarına dayanıklılığı sayesinde uzun yıllar kullanım olanağı sunar. Zirkonyum kaplamalar özellikle ön dişlerde doğal bir estetik sağlarken arka dişlerde de güçlü yapısı sayesinde güvenle kullanılabilir. Diş eti çekilmesi veya metal alerjisi gibi sorunları olan hastalar için de ideal bir tercihtir. Bu kaplamalar dayanıklılığı sayesinde hem estetik hem de fonksiyonel bir çözüm sunar. Eğer siz de uzun ömürlü, doğal ve estetik bir diş kaplama seçeneği arıyorsanız kliniğimize detaylı muayene ve planlama için başvurabilirsiniz.